Herkese merhaba canlarım.
Merhaba.
Ne diyecektim ya? Sizi çok seviyorum, çok özledim bir günde. Bugünkü vlogumuzun Nuriye ile sohbetimizin konusu ne öyle?
Oley. Oley. Çok heyecanlandım.
<laughs> Konuya mı?
Evet.
Seksilik, tatlılık, sevimlilik, masumluluk.
Senden de başka bir şey çıkmazdı zaten. Aklın fikrin erkeklerde senin.
Yok yok. Değil değil. Çok fazla yaratıcı fikirlerim var. Bugün bütün gün köpek gibi çalıştığım için evde çamaşır, bulaşık, yemek. O yüzden yaratıcı içeriklerimi hazırlayacak ortam oluşturamadığım için bugün konuşmalı bir, hep öyle olacak da yani anladın sen Nuriye.
Sen vallahi çok çalıştın bugün aynen.
Teşekkür ederim. O yüzden ablamın bardağına hemen aldım sıcak bitki çayı, ay bitki çayı demişim yani kahvemi.
Ablanın bardağı güzelmiş. Kaç para vermiştir buna?
Bilmiyorum ki, güzel olduğuna bakma, 100 yıllık bir şey bu.
Ablanın güzelmiş. Hediye midir?
Hatırlamıyorum, çok eski bir şey çünkü.
Ablan görürse kızar vallahi kullandığını.
Kenarda duruyor.
Videolarını izlemiyor değil mi videoları?
Kızar, kendisi çok cimridir. Buradan eğer beni izliyorsan sana selam gönderiyorum. Lütfen bana kızma.
Ama senin ablan zaten işi gücü yok. Senin videolarını mı izleyecek?
İzleyebilir, belki ünlü olacağım. Bir de
İzlemez senin ablan seninle ilgilenmiyor ki.
ileride diyorum para kazandığımda bu milyon milyon abonem olduğunda geçmişe inip denk gelirse ne olacak?
Ya ama senin ablan seni hiç umursamıyor ki.
Çıkar ilişki.
Paranı alır videolarını izlemez.
Çok mantıklı. Ben düşünemedim bunu. Nuriye dün bana hediye ettiğin cipsi yemedim. Yarın canım çeker diye dayanamam diye şimdi son hallerini yiyeceğim.
Hadi artık söyle ne konusu konuşuyoruz.
Ama çok güzel tadı var cipsin, doyamadım.
Hadi konuş be.
Seksi erkek mi, masum erkek mi? Seksi kadın mı, masum kadın mı? Konumuz bu Nuriyeciğim.
Bana mı soruyorsun?
Sen
Ben tabii ki de cevabım bellidir. Bunu izleyenler de benim cevabımın ne olduğunu biliyordur. Biliyorlardır yani öyle düşünüyorum. Benim cevabımı sen de biliyorsun bence. Benim cevabım tabii ki de masum. Çünkü bu dönemde masum kişi bulmak çok zordur.
ben de bu olaya şöyle bir akıl yürütüyorum. Erkek dediğin zaten ben her türlü erkeği severim. Erkeklerin hepsi seksidir çünkü kadın değil. Düşünsen o erkek. En sevimli erkek bile seksidir çünkü erkek olduğu için. Nuriye yani ben böyle düşünüyorum.
Muzu olduğu için mi?
He?
Muzu olduğu için mi?
Sen ne diyorsun?
Sen bana diyordun ya muzu var oh ne güzel.
Onu bir kere böyle söylemek çok ayıp. Seni kınıyorum. Burada bizi küçükler izleyecek. Lütfen biz neyse.
Anlamazlar ki küçükler.
Doğru diyorsun. Yani ben de hep şeftali, ay pardon <laughs> portakal deyip duruyorum. Özür dilerim Nuriye. Benden kaptın. Ben sevimliye cevap verdim ama demek istediğim şey de masum mu, seksi mi?
Allah erkeklerin hiçbiri masum kadın sevmiyordur. Hep yapılı yapılı, portakallı, karpuzlu, şeftalili kişilere bakıyorlardır.
Sana bakmayan masum.
Büyük karpuz arıyorlar, portakal bile aramıyorlar, karpuz arıyorlar. Kınıyorum buradan öyle erkekleri. Masum erkek seven, ay masum kadın seven erkek varsa onlara teşekkür ediyorum, onları takdir ediyorum. Onun dışında bütün erkekler aynıdır. Portakallı, muzlu, ay pardon muzlu değil, karpuzlu karılara bakıyorlardır.
Masum erkekler de ruha bakan erkekler de vardır. Buradan her erkeği gömme lütfen. Temiz insan, kadın erkek fark etmeksizin temizse, masumsa masumdur. Ama şöyle bir şey var. Masum erkek bile seksidir. Çünkü erkek olduğu için erkekler seksidir. Masum. O yüzden ben böyle bir ayırt etmiyorum. Masum, seksi. Bu kategorilere ayırmıyorum.
Var mı senin izleyicilerinden masum kadın seviyorum diye?
Ben masumum ve Serhat Tunca beni seviyor.
Sen mi masumsun? Sen zoraki masum olmuşsundur evde kaldığın için. Senin içinde ne cevherler vardır Fadime.
Ben kesinlikle çok masumum. Doğal olarak bir kadın olduğum için erkekleri çekici buluyorum. Yani tersi olsaydı kötü olurdu. Yani benim için kötü olurdu. Yani demek istediğim, ay şeyde gözükmek istemiyorum. Demek istediğim ben kadınım ya hani. Dolayısıyla erkek seviyorum.
Fadime'nin hiç sevgilisi olmamıştır hayatı boyunca. O yüzden artık bir erkek istiyordur.
Hayır, hayır.
Erkeklerin güzelliğini daha da fark etmeye başladın herhalde.
Ya doğru söylüyorsun ama bunu bu böyle söylemek ayıp.
Çünkü sevgilin ol.
Ayıp.
Ama olmadı sevgili.
Ay
Sen söyleyip duruyorsun. Ben söyleyince mi problem? Sen söyleyip duruyorsun ya her videonda.
Ama biz bir YouTuber olarak yayın yaptığımız için biraz daha belli sınırlar içerisinde mesela metafor olarak biliyor musun metafor ne demek?
Hayır tabii ki de o ne demektir?
Neyse ben çok kültürlü olduğum için öğrendim.
Sen de ya yabancı yabancı cümleler kuruyorsun bana.
Yani şey diyorum portakal diyebiliriz mesela ama böyle direkt söyleyince yanlış anlaşılacak.
Ben de çalışıyorum.
Doğal olarak ya sağlıklı bir kadın.
Sevgilin olmadı dedim ya.
Olmadı, evet istiyorum ama olsaydı da isterdim yani. Olmayınca daha çok istiyorsun gibi bir durum yok. Ben her zaman çok istediğimi düşünüyorum.
Daha da sapıtmıyor musun?
Sapıtmıyorum. Ben masum bir insanım ama erkekleri seviyorum. Yani bir tane erkeğim olsa ona yönelik sadece odaklanırım. Tek eşli olduğumu düşünüyorum. Niye güldün şimdi?
Böyle öyle diyorsun, bir Cumali diyorsun, bir abimi diyorsun.
Çünkü ben bekar bir kadınım. O yüzden bekar olduğum için
Bir Brad Pitt diyorsun, bir Ronaldo diyorsun.
Bekarım çünkü.
Bir Trump diyorsun, bir Acun Ilıcalı diyorsun.
Onları sen diyorsun. Benim bu buruşuklarla işim yok. Benim Ronaldo'yla Brad Pitt de buruşuk oldu artık ama olsun, yine de etiketi var. İnsanlar seviyor. Ben de çıkarını düşünüyorum. Zengin olduğunu düşünüyorum. Tabii ki genç ve etiketli bir insanı tercih ediyorum ama şimdi o kadar etiketli insan olmadı. Neyse, konu çok dağıldı, pardon. Konumuz bu kadardı. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Erkeklere de maşallah diyorum. Sizleri seviyorum. Kadınları da seviyorum ama abone olarak seviyorum. Erkekleri de daha farklı anlamda seviyorum. Neyse, yine biraz kötü olacak galiba. Nuriye sustur beni ya.
Ben de masum erkeklere buradan selamlarımı gönderiyorum. Masum kadınları seven masum erkekleri çok seviyorum. Sizi takdir ediyorum. Buradan size selamlarımı gönderiyorum.
Ben de. Çok kısa oldu ya. Ben doyamadım videoya, sen.
Canlı yayın açarız.
Evet. Serhat Tunca, acaba buraya kadar dinlediysen izledim yazar mısın? Bir de bir 4-5 kelime yaz. Algoritmayı etki ettiğini öğrendim.
Ben istemiyorum yazsın.
Niye o yazıyor hep?
O izlemeden yazıyor bence.
Bence izliyor. Hadi bunu kanıtla. İzlediğini biliyorum. Nuriye'ye kapak olsun. Halil Tatar kardeşimize de yazmaya başladı. O da izlediyse onun da yazmasını rica edeceğim. Çünkü izleyip izlemediğinizi gerçekten çok merak ediyorum.
Muhammed, Muhammed.
Muhammed de lütfen yazsın. Abonelerim, sizi seviyorum. Sessiz izleyenler var mı? Hayalet izleyiciler, hiçbir fikrim yok ama ileride tanışacağınızı düşünüyorum. Sizi de seviyorum. Hepinizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Canlı yayın açmaya gidiyorum. Bye bye. Nuriye, bir bye bye demeyeceksin mi? De.
Tıklıyorum.
Pardon, tıkın, bye bye.